Kola Turkalar'da anında milyonlarca kontör veya dakika kazanma şansı.
Dizelde kim lider?
Kim olacak? Petrol ofisi.
Temiz dizeli kim çıkardı?
Petrol ofisi dedik ya.
Peki nedir bu temiz dizel?
Ne bileyim ya.
Gerçek köstebek
Tamam tamam. Köstebek benim.
İyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler. Sayın hocam ne alalım? Siz daha iyi bilirsiniz.
Şu temiz dizelden koysun bakalım.
Ha, Euro Dizel 10.
Çocuklar bu ne? Bu mendil. Mendildeki leke ne lekesi ha? Ne lekesi? Egzoz lekesi. Peki neden olur bu leke? Dizel yakıttaki kükürtten. Tamam tamam. Peki bu elimdeki ne? Temiz mendil. Şimdi görelim bakalım petrol ofisinin temiz dizelini. Gördünüz mü mendildeki kükürt lekesini? Nasıl hayır ya?
Sen öğretmen değilsin.
Evet, köstebek hayatı da amma zor ya.
Dünyadaki kükürdü en düşük dizel. VMAX Euro Dizel 10. Temiz dizel. Çocuklarımızın geleceği için Avrupa ile aynı anda sadece liderde. Petrol ofisinde.
Şapka 20 YTL. Mastercard'la. Oyuncak 5 YTL. Mastercard'la. Top 10 YTL. Mastercard'la. Gülümsemenin gücünü keşfetmek paha biçilemez. Paranın satın alamayacağı şeyler vardır. Geri kalan her şey için Mastercard.
Mükemmelliği yakalamak 37.250 YTL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Toyota Kasko hediyesiyle beraber. Detaylı bilgi Toyota plazalarda.
Basit bir macera olarak başlayan yolculuk,
Savaş yaklaşıyor çocuğum.
dünyalarını kurtarmak için bir savaşa dönüşecek. Altın Pusula 7 Aralık'ta sinemalarda.
Hedef ne kadar zorsa Duracell'e o kadar ihtiyaç duyarsınız. Sıradan çinko karbon piller düşerken Duracell yukarı çıkıyor. Dayanıklılık gerçekten önemli olduğunda Duracell 10 kata kadar daha uzun ömürlü.
Duracell'le oyunun pili bitmeyecek. Kampanya etiketli Duracell paketlerinde ailece Londra Legoland seyahati, Nintendo Wii ve oyuncak arabalar sizi bekliyor. Duracell.
D-Smart kanallarını herkes dijital görüntü kalitesiyle izlesin diye D-Smart değiştirme kampanyasını 31 Aralık'a kadar uzattık. Eski uydu alıcınızı getirin, D-Smart uyumlu uydu alıcınızı 90 lira indirimli alın. Yoğun istek üzerine uzattığımız D-Smart değiştirme kampanyasını kaçırmayın. D-Smart, Türkiye'nin yeni dijital platformu.
O zaman ne diyoruz? Hayırlı olsun Türkiye!
Erkek. Ticarette aklını kullandı, fırsatları değerlendirdi. Bu ay 4000 YTL indirimle Doblo aldı. Ayrıca küçük işletmelere özel %10 indirimden de yararlandı. Doblo alan erkek bu ay çok kazançlı çıktı. Fiat Ticari Araçlar.
Erkek cesurdur. Permatik kullanır.
Erkek arkadan konuşmaz. Permatik kullanır.
Erkek kazanmasını bilir. Permatik kullanır.
Sen de erkeğe dair sözünü Turkcell 3222'ye gönder ya da erkekpermatikkullanır.com'u tıkla. Teknosa ve Total'den hediyeler kazan. Erkeksen katılırsın.
Anne babalar, Milliyet daha zeki ve akıllı nesiller için okul öncesi eğitim seferberliğine katkıda bulunuyor. Her eve İngilizce konuşan eğitim seti geliyor. Harfler, benzerlikler, renkleri ve nesneleri ayırt etme, karşıtlar, yönler, şekiller. Okul öncesi çocuklarımızın zeka gelişimine eşsiz katkı sağlayan soru cevaplı ve interaktif tam 24 farklı konu. Toplam 480 soru.
Çocuklarımdaki hızlı gelişimi kendi gözlerimle görüyorum. Bu set gerçekten çok yararlı.
Dünyanın onayladığı İngilizce konuşan eğitim seti Milliyet'le birlikte sadece 39 kupona. İlk kupon Cumartesi Milliyet'te.
Cildimin genç görünmesi için sadece çizgi ve kırışıklıklarla savaşmak yeterli değil. Bu yüzden yeni Olay Total Effect sayesinde yaşlanmanın 7 işaretinin hepsiyle birden savaşıyorum. Gözenekler, lekeler, düzensiz cilt rengi, bozuk cilt dokusu, solgun renk, kuruluk, çizgi ve kırışıklıklar. Yaşlanmanın 7 işaretinin hepsine karşı sadece tek bir nemlendirici. Olay'den Total Effect. Olay'le cildimi seviyorum. El dergisi cilt bakım sırrını açıklıyor. Dünya kadınlarının cilt bakım uzmanı Olay, elin Türk kadınlarına önerisi.
Fiat'tan Büyük Aralık kampanyası. Fiat otomobillerde 8000 YTL'ye varan avantajlar ve iki yerine tam 5 yıl garanti sizi bekliyor. Bu büyük fırsatı kaçırmayın. Yeni yılı yeni fiyatınızla kutlayın. Fiat.
Dünyanın en mutlu bebekleri aynı sırrı paylaşıyor. Yeni Nestle Nestum. Nestle'ye özel işlemle parçalanmış, sindirimi kolay tahıllar sayesinde minik karınları rahat ediyor. Bebek beslenmesinde dünya lideri Nestle'den yeni Nestum.
Bu Aralık varsa yoksa Kia var. Bu kampanyada Cerato ve Rio var. Picanto var. Ekonomik Kia ticariler var. Bu kampanyada 4000 YTL'ye varan indirim, peşinatsız kredi imkanı ve %1,28 faiz oranı var. Kia.
Önümüz bayram yılbaşı alışveriş zamanı. 5000 YTL'ye kadar nakit cepte anında. TC kimlik numaranı yollarsan 6646'ya. Kredilerle kredi al, kredi almak çok kolay.
Ya gene kontör tükendi çocuğum. Kola Turka.